Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Ben muz likörü için ikinci aşamayı çekmedim çünkü ilk videoda hem şeker ekledim hem de alkolünü eklediğim için ikinci aşamaya gerek duymamıştım. Fakat bazı arkadaşlar sormuşlar, ben nasıl süzüyorsunuz diye, onu açıklayacağım kısaca. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. Şimdi muz ve muz gibi yumuşak meyvelerde, çilek gibi, muz gibi bunlar çok kalın bir tortu bırakıyorlar arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz, dibinde tortusu epeyce kalın bulunmakta. Bu tortuyu süzerek çıkartmanız mümkün değil. Süzmek işe yaramıyor. Ancak bu şekilde bırakıyorsunuz şişede, böyle bir 15 günde falan dibine çöküyor. Sonra bunu hiç oynatmadan diğer şişeye alacağız. Gördüğünüz gibi üst kısımdaki berrak kısmı diğer şişeye oynatmadan alıyorum. Gördüğünüz gibi tortulu kısım dibinde kaldı. Bunun tadı da kötü değil. Lezzet olarak aynısı. Bunu konuklarıma ikram ediyorum ve hediye götürmek için kullanıyorum. Bunları da hiçbir zaman çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.